Mescid-i Aksa'nın tarihi ve Müslümanlar için önemi. Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa, Müslümanların ilk kıblesi olması, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Mescid-i Aksa'dan miraca çıkarılması sebebiyle büyük önem arz eder. Ayrıca Mescid-i Aksa, üç büyük dinin ortaklaşa mukaddes bildiği bir merkezdir. Mescid-i Aksa çevresindeki tevhid mücadelesi de oldukça yoğun ve çetindir. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Fazileti bakımından üç büyük mescitten biridir. Bu üç mescidin birincisi Mescid-i Haram yani Kabe, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü ise Mescid-i Aksa'dır. Beyt-i Makdis'in inşası. Davut Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun emriyle Beyt-i Makdis'in inşaatını başlatmış fakat ömrü kifayet etmemişti. Bunun üzerine Süleyman Aleyhisselam cinleri topladı. Onlarla beraber Beyt-i Makdis'in inşasını devam ettirdi. Etrafına da on iki mahallesi olan bir şehir kurdurdu. Milattan önce dokuz yüz altmış yedi veya dokuz yüz elli üç. Başlangıçta Beyt-i Makdis diye bilinen bu mabedin ismi sonradan Mescid-i Aksa oldu. Fazileti bakımından üç büyük mescitten biridir. Bu üç mescidin birincisi Mescid-i Haram yani Kabe, ikincisi Mescid-i Nebevi, üçüncüsü ise Mescid-i Aksa'dır. İçinde mukaddes emanetlerin ve Tevrat levhalarının bulunduğu tabut da bu mescitte bulunmaktaydı. Beyt-i Makdis, Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra muhtelif zamanlarda birkaç kez tahrip olmuştur. Nitekim milattan önce beş yüz seksen altılı yıllarda Buhtun Nasr Kudüs'e girdi ve şehri yaktı. Mescid-i Aksa'nın mücevherlerini alıp Babil'e götürdü. Beyt-i Makdis uzun yıllar haraba, harabe halinde kaldı. Persler Babillileri yenip Yahudilerin tekrar eski topraklarına dönmelerine ve mabedi yeniden yapmalarına izin verince milattan önce beş yüz on beşte mabet ikinci defa yapıldı. Ancak milattan sonra yetmiş senesinde Romalılar mabedi yakıp yıktılar. Mabedin yeri uzun süre boş kaldı. Ancak bu mübarek mekan yine de bir mabet olarak biliniyor ve kalıntıları korunuyordu. Miladi altı yüz otuz yedi yılında Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın buraya bir mescit yaptırdığı rivayet edilir.
altı yüz doksan birde Emevi halifesi Abdülmelik, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Miraç'ta ayağını bastığı yere Kubbetüs Sahra'yı, yanına da Mescid-i Aksa'yı yaptırmış, İnşaat oğlu birinci Velid zamanında tamamlanmıştır. Mescid-i Aksa günümüze gelene kadar pek çok tamirat ve tadilat geçirmiştir. Mescid-i Aksa'nın dinimizde ulvi bir yeri ve yüksek bir fazileti bulunmaktadır. Zira o İslam'ın ilk kıblesidir. Müslümanlar hicretin on altıncı ayına kadar Mescid-i Aksa'ya dönerek namaz kılmışlardır. Diğer taraftan İsra hadisesinin bitiş noktası ve miracın başlangıç noktası da Mescid-i Aksa olmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Ziyaret maksadıyla ancak üç, üç mescide seyahat edilebilir. Mescid-i Haram, benim şu mescidim ve Mescid-i Aksa. Buhari. Diğer bir hadisi şerifte de şöyle buyurulmaktadır. Hazreti Süleyman Beytül Makdis'i bina ettiği zaman Allah'tan kendisine üç imtiyaz vermesini istedi. İlahi hükme muvafık düşecek hüküm verme melekesi talep etti. Bu ona verildi. Kendisinden sonra kimseye verilmeyecek bir saltanat talep etti. Bu da ona verildi. Mescidin inşaatını bitirdikten sonra bu mescide sırf namaz kılmak için gelenlerin oradan çıkarken annelerinden doğdukları gündeki gibi bütün günahları affedilmiş olarak çıkmalarını istedi. Bu duası da kabul edildi. Allah Teala şöyle buyurur. Şüphesiz alemlere bereket ve hidayet kaynağı olarak insanlar için kurulan ilk ev, mabet Mekke'deki Kabe'dir. Ali İmran doksan altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Zer radıyallahu anh'ın bu sualine cevap olarak yeryüzünde ilk inşa edilen mescidin Mescid-i Haram, ikinci inşa edilenin ise Mescid-i Aksa olduğunu beyan buyurmuştur. Buhari. Hicretten sonra Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Bu hal hicretin on altıncı ve on yedinci ayına kadar böyle devam etti. Ancak Yahudiler bu durumdan kendilerine bir pay çıkararak üstünlük iddia ediyorlar. Bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek gönlünü mahzun ediyordu. Zira onun gönlündeki kıble Kabe idi. Bu gerçekleştiği takdirde aynı zamanda Mekke'nin fethi için ilk adım atılmış olacaktı.
Bunun için ilahi müsaadenin gelmesini hasretle bekliyorlardı. Henüz bu müsaade gelmediği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arzusu da düşünceden ileri gitmiyor, sabredip bekliyordu. Nihayet Recep ayı ortalarında bir pazartesi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seleme oğullarının mescidinde öğle namazını kıldırırken Cenab-ı Hak vahyini gönderdi. Ey Resulüm! Biz senin yüzünden, yani yücelerden haber bekleyerek göğe doğru çevrilmekte olduğunu görüyoruz yüzünün. İşte şimdi seni memnun olacağın bir kıbleye döndürüyoruz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun namazda yüzlerinizi o tarafa çevirin. Şüphe yok ki ehli kitap onun Rablerinden gelen bir hakikat olduğunu çok iyi bilirler. Allah onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. Bakara Suresi yüz kırk dört. Bu esnada ikinci rekatın sonuna gelmiş olan Resulullah Ekrem Efendimiz derhal yönünü Kabe'ye doğru çevirdi. Cemaat de saflarıyla beraber döndüler. Hep birlikte yeni kıbleye yöneldiler. Böylece namazın diğer iki rekatı kıbleye doğru kılındı. Kabe'ye doğru kılındı. Bu sebeple o mescide iki kıbleli mescit manasına gelen Mescidül Kıbleteyn denildi. İsra hadisesiyle Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülen Peygamber aleyhissalatü vesselama buradan semavata uruç etme, yani Miraç şerefi bahşolundu. Gerçekten Mescid-i Aksa'ya varan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buradan Hazreti Cebrail'in rehberliğinde Sidret-il Münteha'ya kadar çıktı. Nitekim ayeti kerimede buyrulur. Kulunu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir. Şüphesiz O, her şeyi hakkıyla bilen, hakkıyla görendir. İsra Suresi bir. Ayeti kerimede ifade ettiği mühim ve şaşılacak işlerin ehemmiyetine dikkat çekmek üzere tenzih ile başlamıştır. Müfessirlerin beyanına göre Cenab-ı Hakk'ın noksan sıfatlardan tam bir şekilde münezzeh olduğunu ifade eder. Ayrıca Hakk'ın harikulade sanatı karşısında hayret ifadesi olarak da kullanılmaktadır. Aynı zamanda mühim tesbihattandır. Sübhanallah kelimesi. Mescid-i Aksa ve etrafının mübarek olması ise şöyle izah edilmiştir. Din ve dünya bereketiyle bereketlendirilmiştir. Etrafında yeşillikler ve ırmaklar vardır. Pek çok peygamber orada yaşamış ve bu sebeple de vahyin iniş mekanı olmuştur. İsra hadisesi sebebiyle de ayrıca bereketli kılınmıştır. Bu yolculukta Cenab-ı Hak kulu ve Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme acayip ve harikulade hadiseler göstermiştir. Ayrıca bu yolculukta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o gece Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlere imam olup namaz kıldırmıştır.